Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cuetta makyajı yapacağız. Görüyorsunuz köyüme geri döndüm. Döndüm ve size <laughs> ankette çıkan sonuca göre bu Cuetta makyajı çıktı. O yüzden size böyle pembe tonlardan, lavanta tonlarında güzel bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Envanterim zaten belli. Onları getirdim. Şimdi hemen Farmasi'nin CC kremi ile işe başlayalım. Şöyle. Bundan önceki tatil videolarında biliyorsunuz şeyi kullanmıştım. Flormar'ın BB kremini ama artık onu kullanmayacağım. Bununla devam edeceğim. Tabi bu da bitmedi. Bayağı bereketliymiş kendisi. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Şöyle bunu nereye koyacağımı şaşırdım. Şöyle gözlüğü çıkartayım. Arkasından çok az uygulayacağım. Zaten ben her şeyi az uyguluyorum. Niye bilmiyorum. Ama yetiyor. Nemlendiricimi vesaire sürdüm. Ama hangi nemlendiriciyi kullandım bir göstereyim size. Evet, şu L'Oreal'in Trip Active adındaki nemlendiricisini kullandım. Onun linkini size video sonrasında Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Özellikle kampanya olduğu zaman kampanyalı ürünleri sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Şimdi şu transparan pudra diyecektim. CC kremi bir yayalım şöyle. Evet, bunu güzelce yedirdim arkadaşlar. Bir de kontrol edeyim. Evet. Az kullandığım için zaten hemen <laughs> yedirmiş oldum. Şimdi kapatıcıya geçelim. O da Essence'in 16 saat kalıcı su yapıda, waterproof yapıda kapatıcısı. Zaten bunu biliyorsunuz, bayağı açık bir renk. Videolarımda da söylüyorum, açık böyle kapatıcı arayanlar buna baksın. Gerçekten güzel bir kapatıcı kendisi.
Evet, şimdi kapatıcı fırçamla şöyle Nascita'nın 136 numaralı fırçasıyla gözümdeki kapatıcıyı yayıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunu da güzelce yedirdik. Şimdi transparan pudraya gelelim. Bu aradan çıksın. Farmasinin transparan pudrası. Onu da pudra fırçasıyla şöyle gözümün üstüne geçiyorum. Kapatıcı dolma yapmasın diye. Yani gözlerde birikmesin diye arkadaşlar. Şimdi bir diğer pudram Katarina Early'nin 04 numaralı pudrasıyla devam ediyoruz. İnşallah çıkacak onun üstündeki jelatin de. Çünkü çok ince olduğu için çıkmıyor maalesef. Heh, tamam. Şimdi tekrar bunu şu burnumun kenarlarına, alnıma şöyle. Evet. Gelişi güzel yedirdim. Bunu da koyalım. Kenara alalım şöyle. Şimdi allığa gelelim. Allık içinde şu Golden Rose'un üçlü paleti, aydınlatıcı, allık ve bronzer. Şimdi önce bronzer'ı halledelim. Şöyle. Gerçi bunun pek pigmenti yok ama yine de güzel. Şöyle burnumu şuraya. Ve daha sonra allığı aradan çıkartayım. Allık fırçası buradaymış. Şöyle pembiş pembiş. Evet. Bu da tamam. Aydınlatıcıyı en son kullanacağım. Şimdi şu fırçayı da alalım. Ay.
Ay, kırmadan bir iş yapamıyorum arkadaşlar. Neyse, onları şöyle kenara aldım tekrar. O zaman fara geçebilirim. Far içinde şu Naked'in paleti. Tabi bu satışta değil maalesef ama makyaj için uygun renkler var. O yüzden seçtim. Allah Allah, benim küçük fırçalarım nerede? Aa, buraya koymamışım. Nereye koydum? Eyvah. Buradaymış arkadaşlar. Onları çıkartmayı unutmuşum. Hemen çıkartıyorum. Şöyle. Şöyle kenara alalım. Şu fırça, şu diğerleri. Şimdi şunu biraz kenara alalım. İleri alalım. Kenara alalım. Şu kesik uçluyla şu rengi alalım. Ve işleme başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu baz alarak düşünebiliriz. Uzun süredir de bu far paletini kullanmıyordum. Satışı yok diye. Sonra şu düz fırçayı alıp, bu da bu arkadaşın fırçası. Şöyle şuradaki mürdüm rengini alıyorum. Tekrar şöyle.
Biraz azaldım bunu. Şöyle şurada kalsın. Sonra şunu da alalım şuraya. Şuradaki Wet Well'in içindeki mor renkle devam ediyorum. Şöyle. Bu paleti çok sevdim. Gerçekten güzel. Tekrar şöyle. Evet. Şimdi şunu kenara alıp şuradaki lavanta rengiyle bütünleştireceğim. Sonra oraya bir de pembe bir renk ekleyeceğiz. Şöyle. Evet, o da şu far paletiyle olacak. Onu da şuradaki pembe rengi hemen uyguluyorum. Şöyle. Evet. Şimdi tekrar şu Naked'deki bordo renkle devam edeceğim. Şuradaki tekrar aynı rengi alıyorum. Evet, şunu tekrar şöyle.
Evet. Şimdi şu bordo renk, bordo diyorum, mor rengi tekrar alıp uygulayacağım. Evet. Değil de şurada şey vardı. Ay. Makyaj pamuğunu bulamadım. Şöyle şunu çıkartalım. Evet. Tekrar şuradan Garnier'ın misellar makyaj temizleme suyuyla gözümün kenarına değen şeyi farı temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle yedirdim arkadaşlar. Ay, elimi silecektim. Şöyle. İyice bir sileyim. Evet, çıktı.
Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Hatta şunu şöyle kenara alıp bir de parıltılı bir şey süreyim. Şu yine aynı paletten şu üsttekini sürüp kullanabilirim. Evet. Şöyle orta hattını biraz daha tekrar şöyle. Evet. Hı. Evet. Bunları kenara alalım şöyle. Hı. Bronzer'a gelelim. Bronzer'da yine aynı üçlü far paletinden. Bronzer demişim, aydınlatıcı. <laughs> Aydınlatıcı, onu da pudra fırçasıyla yok. Elimle yapayım arkadaşlar. Oo. Şöyle. Böyle şu pudra fırçasıyla da dağıtayım. Evet. Şöyle göz pınarlarını şöyle hallettim arkadaşlar. Evet, bu da bitti. Şimdi maskaraya gelelim. Golden Rose'un maskarası. Bunu uzun süredir kullanmıyordum. Hep Pierre Cardin kullanıyorduk. Bir de bunu kullanalım bugün. Evet, bakayım. Tamamdır. Şimdi ruja geçeceğiz. Ruja geçelim. Daha doğrusu geçeceğiz değil de. Şu dudak kalemi 512 nolu. Evet, 512 nolu dudak kalemi. Onunla çerçeve yapacağım.
Evet, şimdi Farmasi'nin bu Rose Gold rujuyla da makyajı noktalıyoruz. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Şu yanağıma da bir aydınlatıcı geçeyim ya. Öyle olmadı. Şununla şöyle. Evet. Makyaj bitti. Şimdi sizlere makyajı gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle alayım. Tekrar şöyle gün ışığına döneyim. Böyle. Gözümden şey göremiyor olabilirsiniz. Ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna ve yandaki zil bildirimini açmayı unutmayın ki benden gelecek videolardan hemen haberdar olun.
Ve beni Instagram hesabımdan Basakkara004'ten de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.